Bugün yeni güncelleme geldi. Şimdi arkadaşlar telefonumdan hemen yeniliklere giriyorum. Galaxy 2024 PK XD'nin en özel etkinliği başlıyor. Woohoo! Bir gemi seçip yıldızlar arasında seyahat etmek ister misin? İsterim tabii ki. UFO avı. Gökyüzünde neler var bilmem. Galaksi zırhı. Bu zırhın pili uçmak için evrenin kozmik enerjisini kullanıyor. Yalnız dikkatli ol ve bir astronota çarpma. Uzay dekorasyonları. Evinin sonsuzluk ve atölyesi gibi görünmesini ister misin? Evet, çok isterim. Bu süper galaksiler arası dekorasyonlar hakkında ne düşünüyorsun? Güzel şeyler. NPC sadık dostları. Evimize artık sadık dostlardan koyabiliyoruz arkadaşlar. Evde birkaç sadık dostu başıboş bırakmaya ne dersin? Bilmem. Yalnızca yavru köpeklerini kanepeye tuvaletini yapmadıklarına emin ol. Tamam ve her zamanki gibi ufak düzeltmeler. Şimdi arkadaşlar artı butonuna hemen tıklıyorum. Galaxy zırhı 115 liraymış. Galaxy zırhı setleri bu şekilde çok güzel. Ve petlerimizi koyduğumuz evimizin adı şey, yer pardon. Bu şekilde uzay mutfağı, uzay banyosu, galaktik dekorasyonlar, duvar kağıtları. Böyle yeni pozlar ama çok pahalılar. Bu şekilde annenin kıyafet gelmiş bu arada arkadaşlar. Böyle annenin evi de gelmiş bu arada. Bu şekilde yeni araçlar. Flickr'ın özel uçağı gelmiş. Admin'in uzay gemisi gelmiş. Akımalaştırılmış uçak gelmiş arkadaşlar. Büyük ihtimalle bir sonraki güncelleme akıma güncellemesi olabilir. Neyse. Robot örnesi hala duruyor. Pet Shop burada falan filan. Bu şekilde.
UFO'ları bul, daha fazlasını ne zaman ortaya çıkacağını görmek için tekrar kontrol et diyor arkadaşlar. Ben birini buldum, onu da göstereyim size. Diğerini de buldum ama alamadım. Uçak gerekiyor. Şu uçan arabayı yanlış hatırlamıyorsam bu. Onu kiralayacağım. Uçak da yok şu an, bulamadım çünkü benim uçağım yok. <laughs> Altın uçak satmıyorlar ki arkadaşlar. Benim altınım çok fazla. Elmasım yok. Az var yani. Şunun tam tepesinde arkadaşlar. Burada bir yerde falan var. Arkadaşlar yukarı baktığınızda görürsünüz zaten. Buraya bakın. Burada çünkü. Şimdi diğerinin nerede olduğunu göstereceğim. Aa arkadaşlar sürpriz kutuların nerede olduğunu da göstereyim ben size. Aa, arkadaşlar bir şey oldu. Bir dakika fotoğrafını çekeceğim. Amadeus da gelsin. Amadeus oldu. Soru işareti koyacağım. Ay. Şöyle. Satın alalım. Arkadaşlar ben şimdi sizi götürüyor. Robot Arena'ya gidiyoruz. Robot Arena değil de robot dükkanına, evet. Robot dükkanına geldik. Sürpriz kutuların yerini gösteriyorum bu arada arkadaşlar burada. Ay. Yani arkadaşlar yerine düşüyor. Buradan çıkıyoruz. Sürpriz kutu tam burada. Oyuna girmeyeceğim. Buradan arkadaşlar gidiyoruz. Robotun üstüne çıkacağız. Bir dakika. Yanlış. Şuradan şuna. İçeceğimizi içiyoruz. Aa. Buradan çıkıyoruz. Çıkamadım mı? Robotun kolunu kırdım. Zıplarken burada bir şey çıkıyor, gördünüz mü? Aa, arkadaşlar. Neyse buradan iniyoruz. Sürpriz tam burada arkadaşlar. Ben bunları aldım bu arada, o yüzden gözükmüyor bende. Diğer sürpriz kutuyu göstereceğim. O çok dengesiz bir yerde duruyor. Ben de tam anlamadım. Aa, evimi beğenir misin? Teşekkürler.
Aa, bu ne? <laughs> Bug yapmış herhalde arkadaşlar. Arkadaşlar görünce çok şaşıracaksınız sürpriz kutunun nerede olduğunu. Ben de çok şaşırdım çünkü. Ve o geminin de nerede olduğuna çok şaşıracaksınız. Hani şurada bir şey vardı ya ona. Onun nerede olduğunu görünce çok şaşıracaksınız ve sürpriz kutunun. Çünkü ben de çok şaşırdım. Ben de siz de şaşırırsınız. Şimdi neredeydi? Ha bakın arkadaşlar şurada. Ben arkadaşlar şu ben az önce bu robotlardan falan konuştum. Video kaydetmemiş, fark etmemiştim. Yani kaydetmiş de durmuş. Sonra kaydını silmiş. Öyle bir şeyler olmuş. Ben bundan konuşuyordum videoda. Arkadaşlar bir tane sürpriz kutu buradan bu şekilde aydır. Şöyle bu uçta. Sonra ben gittim. Videoda buraya baktım. Buradaydı. Neredeydi? Tamam. Tam buradaydı. Sonra buraya geldi aşağıma. Bir atladım aldım. Yok hayır burada. Bir atladım aldım. Evet burada. Ama şunu nasıl alacağım? Uçan arabayı alacağım. Bu araba uçan arabaydı değil mi arkadaşlar? Kiralık geliyorum. Aldım arkadaşlar, hızlı hızlı gidiyoruz. Aha evet. Uçuyor arkadaşlar, uçuyoruz. Uçuyoruz uçuyoruz uçuyoruz. Havadan gidelim. Şöyle ekstra ekstra hızlı. Tam bunun üstüne çıkacağım, sonra uçacağım arkadaşlar. Ah dur, buradan nasıl çıkacağım? Çok dikkatli çıkmam lazım buradan da. Bir tane kapalı bir yer var ya, oradan geçmeyecek büyük ihtimalle buradan. O geçiyor arkadaşlar. Neredeydi? Ya hayır, buradan nasıl geçeceğim? Dur. Kuşa çok uzakta, ben buraya gidemem mi? Ya bu kadar uçmuyor. Arkadaşlar ya, of düştüm bir daha. Birinin uçağı var mı arkadaşlar? Yine de çık diyorum. Artık sana tıklayacağım. Araçlardan uçan bir şey var mı ona bakacağım.
Aa. Arkadaşlar ya of. Neyse siz belki alabilirsiniz onu. Aa, bu ne? Ha, bunu biliyorum. Hayır. Birisi uçak çıkartabilir mi? Birisine video oyunu diyeceğim ve uçak diyeceğim. Hadi yapalım. Video oyunu. Uçak. Uçaklara bayılırım. Kağıt uçak. Hadi. Uçaklara bayılırım. Hadi. Of. Arkadaşlar yok galiba. 5. seviye yoktur bunda. Arkadaşlar neyse siz onu alırsınız. Bakalım uzay gemileri başka nerede olur? Arkadaşlar şu şeyin üstüne çıkabilsek güzel olurdu ama çıkamıyoruz. Çünkü benim ne süpürgem var ne de uçağım. Bakın. Ne süpürgem var ne uçağım of. Şunun üstüne oraya uçmaya çalışacağım. Aa, şurada bir tane daha var. Nasıl oldu? Nasıl oldu ben anlamadım. Bir tane daha var ama orada.
Aldık galiba onu da. Almamışız. Hızlıca onu da alacağım. Bir tane daha var arkadaşlar. Ama ben gelince sağa sola kayıyor. Anlamadım nasıl alacağım onu. Ya biz aldık diye mi acaba öyle duruyor? Ben gelince sağa sola kayıyor. Ben çünkü bunu aldım arkadaşlar. Normalde almış olmam gerekiyor. Aldım çünkü. Aa, ben gelince bunu falan sağa sola kayıyor. Aa, alamadım. Sinirim bozuldu. Ben gelince sağa sola kayıyor. O yüzden alamıyorum. Sıkıntı o. Bir uzay gemisi var ve ben onu alamıyorum. Evet. Çok güzel bir şey bu. Neyse arkadaşlar, alamıyorum. Ben sürpriz kutularım ve iki tane uzay gemisinin yerini gösterdim. Sonra buldukça short videosu olarak göstereceğim bu arada bunları. Bir tanesini aldım. Short videosu olarak bunları buldukça göstereceğim arkadaşlar. Sürpriz kutuları da gösteririm. O zaman kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Elena ailesi sizleri çok seviyor. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.